Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Şaban-ı Şerif'in 27. gecesi yapılacak ibadetler nelerdir? Ya mübarek artık Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor, gölgesi üzerimize düştü. Şaban-ı Şerif'in bu son günlerinde özellikle kaynaklarda 27. gecesi diyor. Ne var bu gecede? Nasıl ibadet edilir? Bu ibadetlerin efendim kazancı nedir? Fazileti nedir? Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Sizden ricam kardeşler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mübarek Şaban-ı Şerif'in 27. gecesi akşam namazıyla yatsı namazı arasında iki rekat teşekkür namazı var. Teşekkür namazı zammi sure olarak kardeşlerim ne istenirse o okunur. İki rekat. Niyet ettim ya Rabbi, Resul-i Zişan ayının bizi sonuna yaklaştırdın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ayını bana hem şefaatçi hem şahit eyle. Allah için namaza Allahu Ekber dersiniz. Ondan sonra iki rekat namaz kılarsınız. Tamam mı? Teşekkür namazı. Ya Rabbi beni Efendimizin ayının sonuna yaklaştırdın. Efendimizin bu mübarek ayını bana hem şefaatçi hem de şahit eyle ya Rabbi. Allahu Ekber deriz. İki rekat namaz kılarız. İstediğimiz duaları okuruz. Bir teşekkür namazıdır bu kardeşler. Namazı bitirdikten sonra 70 tane Estağfirullah el azim, Estağfirullah el azim, Estağfirullah el azim 70 tane. 100 tane Allahümme salli ala ruhi Muhammedin fil ervah ve salli ala cesedi Muhammedin fil ecsad ve salli ala kabri Muhammedin fil kubur deriz. Namazdan sonra Ya Rabbi senin huzuru sırrı ehadiyetine iltica ediyorum der. Elimizi açar, içimizden geldiği gibi inşallah dua ederiz değerli kardeşlerim. Şimdi birkaç böyle farklı kaynağı karıştırıyorum. Allah dostlarının, alimlerin tavsiye ettikleri ibadetlerden ne var? Kardeşlerime güzel güzel anlatayım inşallah diye kardeşler. Mesela bir yerde de bu Şaban-ı Şerif'in 27. gecesiyle alakalı şey okumuştum. Bu gece 4 rekat namaz kılınır. Bak önemli. 4 rekat. Her rekatta bir tane Elham'dan sonra, her rekatta Fatiha'dan sonra bir tane Zilzal suresi, 25 tane İhlas okunur. Her rekatta bir İzâ zulziletil erzu zilzâleha okuruz. 25 tane Kul huvallah. 2 rekatta bir selam veririz. 2 2 4 rekat kıldık. Selamdan sonra secdeye gideriz. Secdeye varırız. Secdede 7 Fatiha, 1 İhlas, 1 Felak, 1 Nas okuruz. Secdede. 100 istiğfar, 100 salavat, 100 La havle ve la kuvvete illa billah okuruz. Ondan sonra isterseniz secde halinde, isterseniz oturup ellerinizi açıp duanızı yaparsınız. Ya Rabbi, beni Resul-i Zişan Efendimizin ayının sonuna yaklaştırdın. Hamdolsun Ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'i ve bu mübarek ayını, Şaban-ı Şerif'i bana hem şefi' yani şefaatçi hem de şahit eyle Ya Rabbi deriz. Ondan sonra namazımızı kılarız kardeşler. Sonra da namazdan sonra ne var? 70 istiğfar, 100 tane de şu salavat-ı şerife. Allahümme salli ala ruhi Muhammedin fil ervah. Salli ala cesedi Muhammedin fil ecsad. Ve salli ala kabri Muhammedin fil kubur. Okuruz. Namazdan sonra Ya Rabbi senin huzuruna iltica ediyorum Ya Rabbi diye dua ederiz. Bu üç ayların ortancası mübarek Şaban-ı Şerif ayıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok kıymet verdiği aylardan bir tanesidir. Müminlerin sağ tarafındaki amellerini, hayır defterlerini hayırlı amellerle doldurması için fırsat niteliğinde olan bu ay, Ramazan ayı hariç diğer aylarda yapılan ibadetlerden kat be kat daha kazançlı. Dolayısıyla bu ayda bol bol ibadet edilmeli hocam. Bu Efendimizin ayı olarak bilinen mübarek Şaban-ı Şerif'e Efendimizin bu kadar kıymet biçmesinin nedeni nedir biliyor musunuz? Gelecek ay olan Ramazan-ı Şerif'ten dolayıdır.
Anladın? Bu ayın çünkü kapı komşusu Ramazan-ı Şerif, Şaban ayının. Kapı komşusu Ramazan ayı. Hazreti Enes rivayet ediyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, kendisine soru soruldu Efendimiz'e. Ya Resulallah dendi. Ramazan ayından başka en faziletli oruç hangi aydadır? Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif'e tazim için dedi ki Ramazan hürmetine Şaban ayında tutulan oruçtur diye cevap verdi. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayda bazen ayın tamamını, bazen de çoğu günlerini oruç ibadetine ağırlık verdiğini bildiriyor. Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek kıl. Bizi Ramazan ayına ulaştır buyuran Peygamberimizin bu ayda ibadetlerine ekstra önem verdiğini görüyoruz. İnşallah bizlerin de bu aya ulaşmaya ömrü yettiyse hocam, amellerin sevaplarından, ondan sonra faziletlerinden en güzel şekilde efendim istifade etmek için bol bol zikir ve tesbihatta bulunalım. Çokça dua edelim inşallah. Şaban-ı Şerif'i iyi değerlendirelim. Bak 27. gecesi bir şey kalmadı. Ramazan-ı Şerif şurada kaç gün kaldı? 11 ayın sultanı kapıda. Artık hazırlığımızı yapalım. Recep-i Şerif'te ektik. Şaban ayında sulayalım. Ramazan-ı Şerif'te de inşallah hasat edelim. Allah kabul eylesin. Kardeşler, kanalımızda katıl butonu var. O katıl butonunu aktif ettik. İnşallah sizler bize dua edebilir. İnşallah destek olabilirsiniz. Allah razı olsun ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.